Merhaba, ben Ahmet Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Yükselen Oğlak ve Oğlak burçları sizlerle birlikte 2025 Şubat ayını yorumlayacağız. Evet, kanalımı beğenebilir, abone olabilir, yorum yapabilirsiniz. Evet, yükselen Oğlak ve Oğlak burçları sizler için önemli olan maddi konular ve bu yakın iletişim alanlarınızda başlatacağınız işler, yeni buradaki çizmek istediğiniz sınırlar, kardeşlerinizle olan günlük iletişimde olduğunuz insanlarla olan sınırlarınız, bu konularla olan stresli durumları yönetmeniz, bunları bir alana taşımak istiyorsunuz. Bu alanlarda netleştirmek istiyorsunuz. Tabii maddi anlamda birçok gelişme oldu. Karınızın ve şeylerin, cironuzun sizin için önemli bu olduğu zaman bunlar için hem bunları değişim, yenilikler anlamında kullanacaksınız. Yeni ortaklaşa gelişmeler, belki buradaki ortak bölünmenin, harcamanın iyi değerlendirmesini gerektiği bir zaman dilimi. Bir de burada çünkü bu tabii ortaklaşa bir durum varsa karşı tarafta, çünkü karşı tarafında bir durum var. Karşı tarafta hala ilişkiler, ortaklıklar evinizde, eşin evinde bir Mars retrosu devam ediyor. Sizin gelirleriniz sizin üstünüzden çok dönen bir insansınız. Yani karşı tarafla ortaklarınızda değil, sizin yüzlerinizin yüksek olduğu durumlar varsa karşı taraf ilişkilerde bazı olayların iyi netleşmesi, bazı kararlar verilmesini istiyor. Bazı bu alanda bazı stresli durumlar var. Hem tabii bu ortak harcamaları da ilgilendiriyor. Ortak bir yeni pazarlama çalışmaları veya kardeşler, tabii ev aile konuları olan kardeşlerle olan ilişkiler, kardeşlerin sizinle olan ilişkilerinizin netleşmesi de isteniyor olabilir. Yani yine gelirlerin, paranın ortak bölünmesi konuların ön planda olduğu bir zaman. Çünkü yeni değil, bu eski ile ilgili bazı konuların tamamlanması, ortak gelirlerin, o eşin isteği, ortakların isteğinin ön planda olduğu, agresyonlarının bu alanda olduğu zaman sizin de buna bir çare bulmanız gerektiğini biliyorsunuz ama işte bazı Neptün de bu alanda olduğundan dolayı Satürn de burada var ama bir şeyler karar verilecek ama bazı şeyleri de tam netleştirilemeyen durumlar var. Bunlar istişare edilmesi gereken durumlar var. Tabii buraya bazı desteklerin, olumlu desteklerin de olduğu bir durum var. Kadersel bazı müdahalelerin olduğu, sizin işinizin de kolay olacağı durumlar var. Evet. Genel olarak stres zaten ayın 5'i itibariyle zaten önemli olan sizin faaliyetlerinizin ön planda olduğu durumlarla ön planda olacak. Yani sizin belki keyif aldığınız alanların daki değişik uzun zamandır öngörülemeyen farklı değişik şeyler olduğu, yani farklı yorumlandığı olabilir, farklı algılandığı da olabilir, farklı kendinizi tatmin ettiğiniz, hayattan zevk aldığınız şeylerdeki bu çok değişikliklerden dolayı da bazı sizi strese sokulabilirsiniz. Nerede olduğunuzla, nerede bulunduğunuzla ilgili sorular sorularak eş veya ortaklar tarafından çok keyif aldığınız alanlara da bulunduğunuz, çok işleri boşladığınız gibi konular. Bugünler çok ayın 5'i sizin için özellikle çok stresli olacaktır. Buna dikkat etmeniz. 11-12 zaten karşı tarafın daha ön planda olduğu, gelir gider dengesinin neden böyle olduğu ile ilgili konuların ön planda olduğu bir zaman dilimi olacak. Hem dolunay bu alanda olacak hem de hem arka planda bazı stresi, arka tarafta da beslenen bir şeyler var. Karar verilmesi isteyen zor, bazı karşı tarafında fikirleri var, karşı tarafın düşünceleri aksi yönde olduğu, siz bunu artık daha iyi biliyorsunuz, baştan beri söyledim. <clears throat> 14-15 yine ayın terazi burcunda olması yine sizin statünüzün, mevkinizin, yaptıklarınızın ön planda olacağı zamanlar. Bu günlere dikkat ederseniz de hem çalışmalarınızda hem de iki taraflı ilişkilerinizde size karşı olan sert tavırların biraz daha aşağı çekebilirsiniz. Yani bugünlerde daha kendinizi kendi tarafınız veya kendi fikirleriniz veya eşinizin fikirleri yönünde hareket ederseniz, yani artık sizin işiniz de olabilir. İşiniz Boş verip eş tarafı, aile ilişkilerinde karınızla veya karınızın istekleri veya onlarla ilgili işle artık burada bazı sürüncemeli durumlar, iki tarafta ya eşiniz işinize sebep bulacak ya eviniz işinize, artık bu sizin şeyinizi bilemiyorum tam olarak. İki taraflı yine bir durum söz konusu olduğu zamanlar ayın yine ikisi zaten ay balık burcunda olacak. İletişim alanlarında, sosyal alanlarda konuşma, keyifli zamanlar geçireceksiniz. 9-10 ayın yengeç burcunda olması ilişkiler anlamında, ortaklıklar anlamında bazı olumlu, tabii zaten 9 diyorum. 9'dan sonra 11-12 konuşmaların farklı yani anlaşılacağı zamanlar, bir iki gün sonra dolunay olacak. Böyle konuştuk, böyle farklı bir şeyler yapıyormuşsun gibi. Hatta ondan sonra 14-15 zaten yine stresli. 19, 20, 21 olumlu zamanlar diyoruz ama işte bu çatışmanın karşı taraftan direkt etki alması, hem burçların etkisini, gezegenlerin bir tarafta toplanmasıyla birlikte sizi etkileyen durumların yoğun olduğu zamanlar sevgili Oğlak ve Oğlak burçları, yükselen Oğlak burçları. Daha çok dikkat etmeniz gereken şeyleri söyledim zaten. İlişkilere dikkat etmeniz günleri söyledim. Zaten Merkür yakın iletişim alanlarınıza 14'ünde geçecek. Venüs de 4'ünde 4. evinize, ev aile konularınızı, alanlarınıza transit edecek. Güzel bir hafta, güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle bir dahaki ay görüşmek üzere diyorum.